Herkese merhaba. Bir pazar günü beyin yakan videosuyla da karşınızdayız. Ben Mert. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu hafta herkes tarafından merak edilen bir konuyu incelemek istedim. Başlıktan da anlayacağınız gibi 220 volt buzdolapları ile ilgili her türlü sorunuzun cevabını bu videoda vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi yine arka tarafta bir düzenek oluşturdum. Bu bölüm artık atölyemizin elektrik elektronik kısmı oldu. Diğer tarafta da diğer videolarda arka tarafımda gördüğünüz gibi mekanik atölye var. Burada da işte mini bir elektrik elektronik atölyesi yaptık. Sizlere yaptığımız bu panoları vesaireleri bu arkadaki tarafta yapıyoruz. Şimdi isterseniz bir arka tarafa geçelim. Neler var, hangi cihazları kullanarak 220 volt buzdolabının üzerinde hangi testleri yapacağız? Bunlardan kısaca bahsedelim. Ondan sonra da yavaş yavaş testlerimize başlayalım.
Evet, şimdi bu tarafta nelerimiz var bir bakalım. 95 amperlik bir AGM akümüz var. Hemen yanında bir 1000 wattlık tam sinüs invertörümüz var. Bununla çalıştıracağız 220 volt buzdolabımızı. Bildiğiniz gibi daha önceden şu 600 wattlık bir invertör kullanıyordum ama bu tam olarak çalıştıramadı 220 volt buzdolabını. Şöyle boyut farkını da görüyorsunuz. Şöyle bir boyutta farkı var. Biz de gittik 1000 wattlığını aldık. Bu sıkıntısız bir şekilde çalıştırıyor buzdolabını. Şimdi buraya koyduğumuz cihazda aküden gelen enerjiyi birazdan göreceksiniz. DC giriş olarak da işaretledim. Kaç watt enerji giriyor? Yani aküden bu cihazlar kaç wattlık enerji çekiyor? Toplamda kaç amper saat, kaç watt saat enerji harcamış? Bunların hepsini gösteren bir cihaz. Bunun yanında hemen invertörümüzden 220 volt çıkışımızı aldık. Burada da 220 voltu ölçen bir wattmetremiz var. Yanında DC ampermetremiz var. Bunda anlık akımı, akü voltajını vesaireyi falan buradan da ölçeceğiz. Kronometre olarak kullanacağımız saatimiz var. Bir de aynı zamanda hem invertörün hem buzdolabının sesini kaydedebilmek için profesyonel bir ses kayıt cihazı kullanacağız. Bunda aynı zamanda biliyorsunuz son dönemde bir tane video çıktı. Ay, kırıyordum. İşte 220 volt kompresörü yan çeviriyor, sallıyor vesaire. O durumlarda içerideki pistonun sesleri geliyor. O yüzden de 220 volt kullanmamanız lazım diyor. Bir de buna bakacağız. Eğer ki bizim setup'ımızda da acaba yan çevirdiğimiz zaman bunun gibi sesler gelecek mi? Ona bakacağız aynı zamanda. Onu da test etmiş olacağız. Ortam sıcaklığını göstermek için derecemiz var. Şimdi şu anki ortam sıcaklığını görüyorsunuz. 22.3 derece. Şimdi bu dereceyi buzdolabımızın içerisine koyacağız. Fark etmişsinizdir belki. Şu anda buzdolabımız 220 volt enerjiye bağlı şekilde çalışıyor ev şebekesine. Ve içerisi normalde olması gereken sıcaklığa zaten yükseldi halihazırda. Şimdi İsterseniz derecemizi buzdolabının içerisine koyalım. Normal sıcaklığına inmesini bekleyelim. Daha sonra buzdolabımızı şebeke elektriğinden çıkartalım. Akümüzün enerjisine bağlayalım ve testlerimize başlayalım. Evet, 22.4 dereceyken içine yerleştirdik. Kapattık. Bir yaklaşık bir herhalde 10-15 dakika kadar bekleyeceğiz ki derece normal derecesine insin. Oradan devam ediyoruz. Öncelikle pens ampermetre ile akümüzün bir voltajını ölçelim. O şekilde başlayalım. Şu anda aküyü full olarak şarj etmiştim. Bir gündür de boşta duruyor. Yani nominal voltajına inmiş olması lazım. Hemen bakalım. 13.08. 13.08 volt şu anda akümüz nominal voltajına inmiş durumda. Şimdi akümüzü bağlantısını yapalım. Şöyle wattmetremiz çalıştı. 13 volt olarak gösteriyor. Şimdi invertörümüzü açmadan önce 220 volttan şebeke elektriğinden çıkartıyorum dolabımızı. Ondan sonra buradaki setup'a, şurada gördüğünüz wattmetreye bağlayacağım. Çıkarttım. Wattmetreye bağladım. Evet, enerjiyi veriyorum. Evet, invertörümüz açıldı. Şu anda 220 volt buraya gitmeye başladı. Zaten wattmetremiz de çalıştı. Buradan hemen kaç watt çektiğini gösteren kısma geçelim. Hemen şeye bakalım. İnvertörümüz anlık olarak kaç watt harcıyor? 3.8 ile 5 watt arasında anlık boşta bir harcaması var. Evet, duydunuz. Dolap devreye girdi. 6.63, 65, 67 amper anlık olarak çekiyor. 84-85 watt civarında. Burada 84 watt aküden geliyor. Burada ise 73.4, 73.3 watt görüyoruz. Buradan hemen invertörümüzün verimliliğini çok rahatlıkla hesaplayabiliriz. Ne yapıyoruz? 72 diyelim. 72 bölü 82 eşittir 0.87 çarpı 100 dediğimiz zaman %87 verimlilikle çalıştığını, %87.8 hatta. Zaten kullanma kılavuzunda da yazdığı %85'ten büyüktür diye yazıyor verimliliğini. Şu an için bize Vaat ettiği verim seviyesinde çalıştığını söyleyebiliriz. Evet, tabii çalıştıkça düşmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi wattı düşüyor. 6.26, 25 şeklinde. Şöyle bir sessiz olayım. İnvertörün fanı çalışmıyor. Dolayısıyla tamamen sessiz şu anda. Ama buzdolabının sesini duymanız için bir böyle 5 saniye sessizlik yapacağım. Evet. Yani bu zaten dolabın içerisine yerleştirildiği zaman neredeyse hiç duyulmadığını söyleyebilirim. Yani buzdolabı çalışıyor mu çalışmıyor mu diye dışarıdayken çok fazla kulağımı dayayıp da dinlediğim oldu yani. Çünkü dışarıdan hiç sesini duyamıyoruz. O yüzden bence iyi bir motor. Yani bunun içerisindeki güzel sessiz çalışan bir motor koymuşlar içine. Evet, bu şekilde şimdi yaklaşık bir 5-6 saat boyunca bu teste devam edeceğiz. Aralarda ben tabii ölçümler yapacağım. Hangi durumda olduğunu göreceğiz. Buradan okuyacağız. İşte kaç watt harcamış, burada kaç watt toplamda harcamışız. Onlara bakacağız. Ona da şuradan kilowatt saat cinsinden bize gösteriyor toplamda harcamasını. Burada da amper saat cinsinden gösteriyor. İkisini karşılaştıracağız. Dolap durdu şu anda. Ve toplamda yaklaşık 5-6 saat boyunca bu testi yapacağım. Çünkü yarına videoyu yetiştirmem lazım. 24 saat yaparsam eğer yetişmeyecek video. Sonrasında da 24 saate vurarak genel olarak
Bir günde kaç watt saatlik, kaç amperlik harcama yapmış bunu da öğrenmiş olacağız. Burada şey aklınıza gelebilir. Neden daha önceden buzdolabının içini soğuttun da öyle başladın teste diye. Çünkü buzdolabı ilk başta sıcak halden soğuk hale getirmek için fazladan enerji harcıyor bildiğiniz gibi. Ama bizim burada yapmaya çalıştığımız şey bir günlük döngünün ne kadar sarfiyata neden olduğunu öğrenmek. Dolayısıyla her gün akşam buzdolabımızı fişten çıkartıp ertesi gün yeniden fişe takmadığımız için o içerisi zaten soğuk olarak 24 saat boyunca devam ettiği için daha düzgün ve gerçeğe yakın bir test olması açısından bu şekilde yapıyorum.
Evet, şu anda yarım saat oldu teste başlayalı. Wattmetremiz 12.71 volt olarak gösteriyor akümüzün voltajını. Bir de pense ampermetre ile bakalım daha doğru bir veri almak için. 12.81 volt şu anda akümüzün voltajı. Evet, 13 voltla başlamıştık, 12.81'e inmiş durumda. Tabii ki motor çalıştığı zaman voltaj düşüyor.
Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Birazdan bakarız kaç voltlara kadar düşeceğini motor çalışırken akünün voltajına. Birazdan zaten bakacağız hepsine. Yarım saat içerisinde 0.012 kWh enerji harcamış. AC çıkış tarafı. Ne yapıyor bu? Yani 12 watt harcamış yarım saatte. Bir saatte işte 24 watt. Buradan bakalım. 12.39. Motor ilk çalışırken invertör böyle bir saniyeliğine fanı çalıştırıyor, sonra tekrardan susuyor. Evet, ilk çalıştığı anda aküden 83.83 watt civarında çekiyor ve 12.42 volta kadar düşüyor akümüz. Ampermetre ile bakalım. 12.58, 12.6, yani neredeyse 12.6'ya kadar düşüyor. Bir de pens ampermetre ile kaç amper çektiğine bakalım. Şöyle görülecek mi? 6.57, 6.37 diye gözüküyor burada. Burada 6.50, 53 gibi gösteriyor. Yani high precision diyor bu cihazda, buradaki wattmetrede, ama bununla arasında 0.2 amper gibi bir farklılık var. Hangisi doğrudur bilemiyorum. 6.35, 6.33, 6.15, 6.17. Böyle bir, yani 0.1 amper gibi bir farklılık var arada. Bu daha az gösteriyor. Bu daha fazla gösteriyor. Evet, testlere devam.
Evet, şimdi ses testlerine geçelim. Dolap ne kadar ses çıkartıyor, işte invertör ne kadar ses çıkartıyor, bundan birazcık bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi bir Zoom H5 model bir profesyonel ses kayıt cihazımız var. Bunun üzerindeki XY paterninde yerleştirilmiş olan hassas mikrofonlardan faydalanacağız bu test esnasında. Şimdi şu anda tamamen bir sessizlik var odanın içerisinde. Bilgisayar kapalı, buzdolabı çalışmıyor, invertörün fanı çalışmıyor. Hepsi 220 volta bağlı olmasına rağmen, aktif olmalarına rağmen. Şimdi isterseniz kayıt tuşuna basalım. Ve daha sonrasında invertör çalıştığı zaman ve dolap çalıştığı zaman bu sessiz ortamda nasıl bir ses üretiyor bunun testini yapmış olalım. Evet, kayıt tuşumuza bastık. Şu anda sesimiz Zoom'dan geliyor. Kayıt cihazının sesi. Normal bir konuşma tonunda konuşuyorum demin olduğu gibi. Tamamen bir sessizlik olması için bir susayım.
Belki arkadaki ışığın fanını duyabiliyorsunuzdur. Dolabın motoru çalışmaya başladığı anda invertör bir böyle bir saniyeliğine ses verecek. Hem o sesi duymuş olalım, hem dolap nasıl çalışıyor ona bakalım. Dolap devreye girdi. İnvertörün sesini de duydunuz en başta. Şu an yine normal konuşma tonunda konuşuyorum. Aradan, arkadan belki dolabın sesini duyabiliyorsunuzdur. İnvertörün fanı çalışmıyor, duruyor. Şu anda 6.6 amper enerji çekiyor aküden. Ama bu voltlar, wattlarda yani 80-81 watt civarında çekiyor şu anda buzdolabımız. Bu yükte invertörün fanı devreye girmiyor. Oda sıcaklığımız 22.1 derece. Belki yaz zamanında karavanın içerisi 40 dereceleri aştığı zaman invertörün fanı bu durumlarda devreye girebilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ama bizim diğer invertörle biliyorsunuz bir Karadeniz turu yapmıştık. Bu esnada da dolap çalışırken invertörün fanı, 600'lük invertörün fanı bile devreye girmiyordu. Evet, şimdi bir sonraki testimiz çok merak edilen buzdolabını yan çevirdiğimiz zaman kompresörün içerisindeki pistonlar, o herkesin son zamanlarda bana gönderdiği videoda olduğu gibi 220 volt kompresörlerde böyle bir şey oluyor mu? Ya da en azından bizim kullandığımız 220 volt dolabın kompresörü böyle yan çevrildiği zaman ses çıkartıyor mu, ona bir bakacağız. Bir açı ölçer yerleştirdim buraya. Telefonun içerisindeki bir programla. Şimdi dolabı çevireceğim sağa sola ve arkaya da bir ses kayıt cihazı yerleştirdim. Burada kaç dereceye geldiği zaman dolabımız pistonlardan ses gelmeye başladığını duyacağız, bakalım. İstiyorsanız hemen bu ses kaydedicinin sesine geçelim. Geçtik. Şu anda ses kaydedici dolabımız çalışıyor duyduğunuz gibi. 125-126 derecedeyiz. Evet.
126, yani 36 derece, 128, 30. Evet, 39. Diğer tarafı çevirelim. İçindekiler yerleşti. Evet. Burada ses yapıyor. Tabii burada da yine 39 derece civarında ses yaptı. Tabii aracımızın bu derece eğime girmesinin pek bir imkanı yok. Kompresör durdu şu an. Yani evet, eğdiğimiz zaman cihazı, buzdolabımızı eğdiğimiz zaman içindeki pistonlar ses çıkarmaya başlıyor. Ama yani bundan önceki deneyimlerime, çünkü off-road aracımda da bir inklinometre vardı bunun gibi. Bunun manueli. Maksimum, yani araba devrilmek üzereyken 25-30 derecelerde gösteriyor. Yani 30 derecelik bir eğimde olduğunuz zaman Allah araba devrildi diyorsunuz. Yani öyle bir şey. Burada 39 dereceye kadar dolaptan bir ses gelmediğini gördük. Yani bilmiyorum, tabii ki böyle ekstrem açılarda aracınızı kullanıyorsanız eğer belki sıkıntı olacaktır sizin için buzdolabı. Ama bunun gibi ekstrem açılarda kullanılmayan, yani işte normal yokuşlar ne olabilir? %10'dur maksimum. Yani o çıktığımız şehirler arası yollardaki o büyük rampalar %10 eğimli rampalar. Bu %39'da eğer ki pistonlar vurmaya başlıyorsa bence çok büyük bir sıkıntısı olmayacaktır. Ağır off-road şartlarında aracınızı kullanacaksanız o zamanlarda da isterseniz belki o parkuru geçene kadar buzdolabınızı kapatabilirsiniz ya da invertörünüzü kapatabilirsiniz. Ama işte aracı yokuşa park ettim, yokuş çıkarken şey oldu, pistonlar birbirine çarptı falan. Bunun gibi şeyler ben olacağını zannetmiyorum. Tabii ki yani yöntemimiz bu, ölçme yöntemimiz. Kararı size bırakıyorum. Ben burada tamamen yorumsuz olarak buzdolabımızın kaç derece açıya geldiği zaman pistonlarında ses çıkartmaya başladığını ve zarar görme ihtimali olduğunu size göstermeye çalışıyorum sadece. Karar sizin. Lan çift taraflı bant da çıkmıyor ha.
Canlı okuduk dolabını. Evet, testimizin 6. saatine geldik. Artık sona yaklaştık yavaş yavaş. Şimdi 6 saat boyunca buzdolabımız invertörle birlikte akülerimizden ne kadar toplamda enerji çekmiş buna bir bakalım. Motor çalışırken kaç watt'a kadar aküyü düşürüyor ve boştayken akümüz kaç watt'a kadar düşüyor. Bunları da bir gözden geçirelim. Daha sonrasında buzdolabımızın iç sıcaklığına da bakalım ve videoyu yavaş yavaş bitirelim. Şimdi buraya multimetremizi bağladık, uçlarını, problarını. Bakalım şu anda motor çalışıyor. 12.3 volta kadar iniyor akümüz. Pens ampermetremizin multimetresine kadar düşüyor. 12.49 volta kadar düştüğünü görüyoruz. Toplam harcadığımız enerjiyi bir görelim. Sol altta gözükecek. 12.94-95 amper. 12.95 yani 13 amper civarında bir enerji harcamışız. Evet, motorumuz durdu. Voltajımız yavaş yavaş yükselmeye başlayacak. Bu esnada şuradaki değerlerimize bakalım. 115 kWh enerji harcamış. 230 volt veriyor. En düşük 0.3 volt, en yüksek de 74.6 volt çekmiş buzdolabımız. 115 0.115 kWh yani 115 watt saat harcamış. Burada da 156 diye mi gördüm? 12.966 amper. 159.6 watt saat. Saatimiz gördüğünüz gibi 22.55. 6 saati de bayağı aşmışız. 20 dakika kadar. Kaçtı? 159. 115 bölü 159 eşittir 0.72. Yani %72 verimle çalışmış gibi gözüküyor invertörümüz. Onun haricinde dolabımızın iç sıcaklığına bakalım. 3,5 derecedeyiz şu anda. 3,5 derece sıcaklıktayız. Ne kadarmış? Evet, 12.98 12.98 çarpı 4 dersek 51.92. 52 amperlik bir harcama yapacak 24 saat içerisinde. Tabii bu esnada şunu düşünmek lazım. Bu dolabı sürekli kapağını açıp kapatacağız. İşte kapalı bir mobilyanın içerisinde duracak. Arkasında havalandırma deliği olacak mı olmayacak mı? Karavanımızın içi bazı zamanlarda 30-35 derecelere kadar çıkıyor. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. En azından bir %30'luk bir verim kaybını da hesaba katmamız gerekiyor. Burada 52 amper harcadığını düşünürsek eğer çarpı nokta 30 dersek 15 amper de üzerine koyalım. 67 amperlik bir harcama
Olabileceğini düşünebiliriz bir gün içerisinde. 220 volt buzdolabı artı invertör kombinasyonunun. Valla yüksek bir değer bence. Bizim buzdolaplarını anlattığımız videomuzda 69-79 amper arası günlük harcamasının olabileceğini hesaba katmamız gerektiğini söylüyorduk. Neredeyse ona yakın değerler elde ettik diyebiliriz buradaki testlerde. Evet, bu hafta nelere baktık? 24 saatte 220 volt buzdolabı karavanın içerisinde ne kadar enerji sarf ediyor? Bunu gördük. Buzdolabını ne kadar eğersek bizim için sıkıntı olmaya başlıyor. Bunu çözüme kavuşturmuş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. En azından artık 220 volt buzdolabını karavanınızda kullanırsanız nasıl bir enerji sarfiyatı yapabileceği konusunda bir fikriniz olmuş oldu. Bu testlere ben devam etmek istiyorum. Aynı zamanda orijinal 12 volt ve dönüştürülmüş 12 volt buzdolapları da elime geçerse eğer onların da testini yaparak sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Bu konuda da bana yardımcı olursanız çok memnun olurum. Bu haftalık benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki hafta yeni bir video ile tekrardan karşınızda olmak üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.